Evet arkadaşlar, yine bir uçum kümesi videosuyla birlikteyiz. Ve de şöyle göstereyim. Akşam, pazar akşamı kuşlarımızı uçurduk, yemledik. Bakın karnı doyan kümese gidiyor. Şöyle gösterelim. Karnı doyan kümese. Çok video çektik, çok video attık. Bazısı beğenildi, bazısı beğenilmedi. Ama izleme talebi çok. Yani izleyenimiz çok Allah'a şükür. Baktığımda, gördüğümde videomuz 1000 kişi izlemiş ama beğeni sayısı 15. Lütfen şu izleyen arkadaşlar bir de şu beğeni tuşuna basarsa çok memnun olurum, sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şöyle uçum kümesimizi gösterelim. Şöyle yakından. Kuşlarımıza böyle. Böyle kısa bir video çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.